Kırkırlı başkanımıza rapor altında sunun. E, Şener başkanımıza gerekli mercilere bunu iletmek, Sorunları çözmek. Şimdi bizim e, Pongo'ya ilgili sorunlarımız var. Yani tüm Türk Türkiye'nin sorunları, üreticilerimizin. Şu andaki sorunlarımızın en büyük e, şey teşkil eden girdi maliyetleri. Özellikle son zamanlarda gübre, mozot ve kimyasal ilaçlara yapılan zarla gerçekten üreticilerimizin gelini beklerdi. Yani bu şartlar altında çiftçi çirkin, nasıl çiftçilik yapacak? Buna biz anlam veremiyoruz. Şimdi önümüzdeki sezonda kesinlikle e, kiloda ve dekoltede düşüş olacak. Yani biz bunları kullanamazsak, devlet bize bir sağlamazsa çok zor işimiz. Şimdi ikinci bir hususumuz da bizim bölgemizle ilgili Pamukova'nın can damarı niteliğinde bir barajımız var. Bu 80 bin dönüm araziyi kapalı sistem, cazibe sulama şeklinde yani basışlı olarak da elektrik kullanımı yok, mazot kullanımı Bu e, ihalesi 2016 yılında tüm etüt çalışmaları bittiği halde şu ana kadar hala ihalesinin yapılmaması bizleri gerçekten çok düşündürmektedir. Hatta buradaki projede bu gölet alanına bir arıtma tesisi kurduk. Aynı Akçay Barajı'nda olduğu gibi. Buranın konutlarda içme suyu olarak da kullanılması gündemde. Ama ne yazık ki şu ana kadar ihalesi yapılmadı. Bir de çiftçilerimizden gelen şikayetler üzerine burada Sulama Birliği Başkanlarımız da var herhalde. Toplantıya çağırdı. E, bu beğenlemelerle ilgili bir sıkıntımız var. Çok köyde, yayla köylerimiz beğenlemelerini verememişler. Bunun uzatılması konusunda bir istekleri var bir Şu anda verilen bir anlamda cezalı oluyormuş. Bir de e, sulama ile ilgili fiyatlarda çok değişken bir ücret var. E, parselin sağ tarafı yarı parası, öbür tarafı iki misli parası. Yani bunların biz düzenlemesini istiyoruz. Bununla ilgili de başkan, sulama diye başkanımızdan bir yanıt olursa diyor. Olur. Şimdi bugün bir biz özellikle muhtarlarımıza da davet ediyoruz. Kendi seçim bölgelerinde e, rahat odalarından bir istekleri vardı. Rahat odaların hakkında, çalışmaları hakkında bilgi edilmek istediklerdi. Bu konuda e, onların da isteklerini şey yapıyoruz. Yani şeyler bilineceğiz. Ayrıca e, muhtarlarımızın e, bizim Hong Kong Ziraat Odası'ndan istekleri vardı veyahut da çalışan personelden, başkanla şikayetleri vardı. Bu konuda hepsinden burada bize iletebilirler. Ben sözü e, İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Şener Bey'e bırakmadan önce katıldığınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Değerli <laughs> <laughs> Babu Bağlı Derneği Başkanı, Değerli muhtarlarımız, Pamukova Ziraat Odası'nın, bugün bize ev sahipliği yapan Pamukova Ziraat Odası'nın değerli başkanı, meclis üyeleri, çevre ilçelerden bir koordinasyon kurulu toplantımıza teşrif etmiş olan değerli ilçe oda başkanlarımız, saygıdeğer hazır basın mensupları, Sakarya Ziraat Odaları ilk Koordinasyon Kurulu olarak düzenlediğimiz <laughs> ve her ay düzenli olarak bir ilçede gerçekleştirdiğimiz koordinasyon toplantısına hoş geldiniz. Bugün ...el sahipliği yapıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Daha önce Pamukova'da değişik defalar koordinasyon kurulu toplantılarını gerçekleştirdik. Bu toplantılarda bizlere iletilen sorunları yetkili mercilere gerek sözlü, gerek yazılı olarak hazırladığımız raporlarla iletiyoruz ve sizlerden gelen sorunların çözümüne yönelik alınması gereken tedbirler konusunda üstümüze düşeni yapıyoruz. Bugün de işte Pamukova ilçesinde bir araya gelerek hem genel sorunları hem de sizlerin iletmek istediğiniz bölgenizle ilgili sorunları sizlerden dinlemek amacıyla bu toplantıyı düzenledik. Tabi dünyada ve ülkemizde özellikle gıda ile ilgili ham madde fiyatları ile ilgili önemli fiyat artışlarının önemli sıkıntıların yaşandığı bir süreçten geçiyor. Bu süreçte hepinize malum. Bugüne kadar görmediğimiz ham madde fiyatlarıyla karşı karşıyayız. Dünya Covid-19 denilen bütün dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkileyen bir salgın sürecinden geçti. Geçti diyorum halen ülkemizde de dünyanın değişik ülkelerinde de belirtileri, vakaları olmakla birlikte sayılar son derece azaldı ve normal sayabileceğiniz bir yaşam sürdürülmeye başladı. İşte maske takmadan bir araya geldik, toplantılar yapabiliyoruz. Bu hayatın normalleşmesiyle ilgili basit bir gösterge. Bu süreç içerisinde oluşan kısıtlamalar, dünya ticaretinde önemli değişikliklerin meydana gelmesine sebep verdi. Ulaşımda, lojistikte önemli sıkıntılar yaşandı. Üretimde önemli sıkıntılar yaşandı. Kapanmanın getirmiş olduğu, serbest dolaşımın yasaklanmasının getirmiş olduğu sıkıntılar bir anda dünyanın değişik yerlerinden serbest ticarete konu olmuş olan malların sevkini, tedarikini yapılamaz hale getirdi. Böyle bir süreçlerin yaşandığı, bütün dünyayı etkileyen bu salgın sürecinden sonra salgının etkilerinin yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlamasıyla serbestliğin oluşmasıyla birlikte dünyada müthiş bir talep patlaması olmuş. Yaklaşık iki yıldır süren bu pandemi yasaklı süreçte ertelenmiş olan bütün insani talepler birdenbire ortaya çıkmaya başladı. Ve bu arada özellikle lojistik ve tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılar kapanmadan kaynaklı üretimde malların üretiminde yaşanan sıkıntılar, talebin birden fazlalaşmasıyla birlikte müthiş fiyat artışlarıyla dünyayı yüzleştirdi. Dolar bazında bütün ham madde fiyatlarının arttığına şahit olduk. Petrolün fiyatı arttı, altının fiyatı arttı, gümüşün fiyatı arttı, demirin fiyatı arttı, saçın fiyatı arttı, <laughs> mısırın fiyatı arttı, buğdayın fiyatı arttı, gübrenin fiyatı arttı fiyat fiyatı arttı, sayın da sayın. ihtiyaç duyduğu bütün ham madde fiyatlarının dolar bazında birdenbire art artmaya başladığı bir döneme şahit Fiyat artışlarıyla, gübredeki fiyat artışlarıyla, tohumdaki fiyat artışlarıyla, kullandığımız zirai ilaçlardaki fiyat artışlarıyla karşı karşıya kaldık ve bu fiyat artışlarının üreticimizin üretmiş olduğu ürünlere aynı oranda yansıtılmaması, yansımaması üreticimiz açısından ekonomik faaliyetinde sürdürülebilirliği önleyecek, üreticilerimizi üretimden caydıracak üretme heyecanını kaybettirecek bir durumun ortaya çıkmasına sebebiyet ver. Bu zaman işte Mısır'ın, fındığın, buğdayın para ettiğini gördük. Özellikle geçmiş yıllarda pandemiden önceki süreçte dünyada ucuz buğdayın, ucuz Mısır'ın, <laughs> ucuz arpanın, ucuz hububatın olduğu dönemlerde ithalat baskısıyla para kazanamayan, dışarıdan gelen ucuz ithalat sebebiyle sıkıntılar yaşayan üreticilerimiz yurt dışında da bu ürünlerin pahalanmasıyla birlikte bir rahat nefes alacağım, ürünüm para edecek, ben de bugüne kadar ucuza satmaktan kurtulacağım, ürünümü iyi fiyatla satacağım derken ve Özellikle 2021 mahsulünü üretici bugüne kadar görmediği fiyatlarla sattı. Ve bugüne kadar görmediği bir parayı eline aldı. Ancak üretici eline geçen bu parayla ihtiyaçlarını satın almaya kalktığında eline geçen paranın bir önceki yılda ihtiyacı olup da satın aldığı şeyleri, satın aldığı ihtiyaçlarını satın almaya yetmediğini gördü. Peki artıştan daha fazla arttığını görünce hayal kırıklığına büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Geldiğimiz noktada bizler ziraat odaları olarak bu süreçte süt üreticisinden mısır üreticisine, fındık üreticisine, hububat üreticisine, hayva üreticisine, üzüm üreticisine meydana gelen bu süreçteki sıkıntılarla ilgili hem sorunların tespiti hem de sorunların çözümüne yönelik çözüm önerilerinin ilgili makamlara ulaştırılması adına gerek üreticimizden bize gelen bilgilerle gerekse Ziraat Odası Başkanlarımızın bir araya geldiğimiz toplantılarda ilk koordinasyon kuruluna taşımış olduğu sorunların ilgili makamlara iletilmesi için elimizden geleni yaptık. Bölge milletvekillerimize ziraat odaları olarak çiftçilerimizin sorunlarını ilettik. Eski Başbakan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Bey'in yine AK Parti Genel Başkan Vekili Numan, Kurtulmuş Bey'in Sakarya'ya yaptığı ziyaretlerde sivil toplum örgütleriyle yaptığı toplantılara katılarak çiftçilerimizin Sakarya'da çiftçilerin sorunları ile ilgili bize iletilmiş olan sorunları <laughs> ve sorunların çözümüne yönelik önerilerimizi <laughs> kendilerine iletti. Ülaat Başkanlarımızla Tarım Bakanlığı'na iletilmek üzere Bu ay içerisinde bir tarım müdürümüzle bir araya gelerek bölgesel sorunları görüştük. Bir rapor haline getirilerek gerek yaptığımız toplantılarda gerekse düzenlediğimiz raporlarla ilettik. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı şu anda Türkiye'de meslek örgütleri içerisinde meslek mensuplarının sorunlarının gündeme taşınması, kamuoyuna duyurulması, yönetenlerin, hükümetin sorunlara duyarlılığını sağlayacak olan kamuoyu ve Türkiye'nin diğer sosyal kesimlerini de ilgilendirecek olan gıda pahalılığının gıda pahalılığına dikkat çekmek amacıyla gerek yazılı gerekse görsel basında en çok yer alan ve sorunlara dikkat çekme konusunda son dönem içerisinde basında üyelerinin sorunlarını en çok dile getiren genel başkan durumunda. Neredeyse üç günde bir, iki günde bir gerek yazılı basında, gerek televizyonlarda yapılan basın açıklamaları ve Türkiye'deki çiftçilerin sorunlarına ilişkin aynı zamanda çözüm önerileriyle birlikte talepler yetkililere iletiliyor. Bu süreç zorlu bir süreç bütün sosyal kesimlerin etkilendiği bir süreç. Pamukova bölgesinde yetiştirilen bölgeye has ürünler açısından yaşanan sıkıntılar da ...Pamukova Ziraat Odası Başkanımız Yaşar Ulukaya tarafından gerek en son yaptığımız bir tarım müdürlüğündeki toplantıda gerekse daha önce yaptığımız toplantılarda <laughs> gerek sözlü olarak gerekse yazılı olarak iletildi. Bölge çiftçisinin maliyet sorunları, bölge çiftçisinin işte biraz önce bahsettiği sulama ile ilgili sorunları, bölge çiftçisinin ürünlerinin pazarlanmasına ve ürün fiyatlarıyla ilgili yaşadığı sıkıntılar, bunların hepsi dile getirildi. Ve bize iletilen bu sorunların tamamını bilgilere ilettik bütün sosyal kesimleri sıkıntıya bugüne kadar soktuğu gibi gene mevcut dünya şartlarında getirdiği etkilerle yine sıkıntının devam edeceği bir süreç. Hepimiz buna karşı tedbirli olalım. Bir, hepimiz için hayat pahalı hale geldi. Meselemiz sadece üretim maliyetleriyle ilgili pahalılık değil. Yaşamımızın devamı için insan olarak ihtiyaç duyduğumuz her şey pahalı hale geldi. Hepimiz elektrik kullanıyoruz, pahalı. Hepimiz akaryakıt kullanıyoruz, pahalı. Bugüne kadar görmediğimiz bir fiyatla karşı karşıyayız. Aldığımız bizim üretmediğimiz ama İhtiyacımız olan her türlü gıda pahalı. İhtiyacımız olan giyim düne göre daha pahalı. Dolayısıyla bu pahalılık karşısında hem üretim maliyetlerimizdeki bu pahalılık fiyat artışları hem de yaşamımızı devam ettirebilmemiz için ihtiyacımız olan satın alacağımız her türlü ihtiyacımız için bugüne kadar harcadığımızın üzerinde bir gelire ihtiyacımız var. Bunu niye söylüyorum? Biz gerek üretim maliyetlerimiz açısından buradaki artışı gerek yaptığımız meslekten kazandığımız parayla yaşamımızı devam ettirmek için ihtiyacımız olan <laughs> her türlü ihtiyacımızı karşılayacak geliri temin etmek zorundayız. Yani üretimimizi para ettirmek zorundayız. Garantisi <laughs> yok. İklim şartlarına açık üretim yapıyoruz. Allah Allah sözleşme imzalayarak bu üretimi yapmadık. Üstümüze düşen tedbirleri alıyoruz. Allah'a tevekkül ediyoruz. Ya Rabbi ben üstüme düşeni yaptım, sana sığındım. Sen de ürünümü bol ve bereketli eyle diye dua ediyorum. Böyle riskli bir meslek para kazanmak zorunda. Alınan risk, karı belirler. Diğer taraftan hem de yaşantımızı devam ettirebilmek için ihtiyacımız olan her türlü talebimizin daha pahalı hale gelmesi mutlak surette bizim de yaptığımız ekonomik faaliyetten para kazanmamız gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Sadece üretmek yetmiyor. Ürettiğimizi para ettirmek zorundayız dünyada bütün gıdanın fiyatı artarken maalesef yurt dışına ihraç ettiğimiz ürünleri değerlendirmekte yeterince başarılı olamadık. İşte üzüm. Geçen toplantıda Yaşar abi gerek sözlü gerek yazılı olarak dile getirdi. Üzüm vayvada İlk hasat döneminde üretici para kazanacağım diye umutlandıran fiyatların daha sonra tekrar nasıl aşağı geri geldiğini ve üreticiyi nasıl mağdur ettiğini gördük. Üzümü düşük fiyatlarla sirkeye verdiğini gördük üreticimiz. Aynı şey diğer ürettiğimiz ve dünyaya ihraç ettiğimiz başka ürünlerde de yaşanır. Bizim ithal ettiğimiz her türlü ürün değerlenip para ederken ve bize pahalıya gelirken bizim ürettiğimiz ve yurt dışına ihraç edebileceğimiz ürünler maalesef satın aldıklarımız kadar değerlendi. Türkiye dışarıdan mısır ithal eden ülke mısırın fiyatının birden fırladığını Türkiye buğday lazım, buğday fiyatlarının 6 liraya çıktığını GÖRDÜ Gübre ham maddesi lazım, gübre üreteceğiz, fiyatlarının arttığını GÖRDÜ Peki, Türkiye'nin üzümü niye artmadı? Türkiye'nin fındığı niye artmadı aynı oranda? <laughs>